Farkına varmayı seçtim. Açan tomurcuğun, kayan yıldızın, içtiğim kahvenin, çayın, suyun, çiçeğin kokusunun, deniz ve göğün mavisinin, ormanın yeşilinin, sağlığın, mutluluğun, huzurun. Ve nehrin üstünde tüm şiddetiyle akan suyun oraya buraya savurduğu bir saman çöpü olmaktansa, nehirde damla olup akmayı seçtim. Nehre karşı değil, nehirle birlikte ve ahenkle. Ve nehir olmayı sevdim. Kimi yerde sakin, sessiz, dingin. Kimi yerde heyecanlı, çığlık çığlığa, coşkun, kabına sığmadan akmayı sevdim. Ve koşulsuzca sevmeyi seçtim. Karşılık beklemeden, tüm ruhumla gürül gürül içten. Uzun lafın kısası, bana hediye edilen hayatın hakkını vermeyi seçtim. Bana hediye edilen hayatın hakkını vermeyi seçtim.